Sıradaki gel.
Ah devada 12 devada. Ah devada 12 devada.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz hareketli geldin.
Hep böyleyimdir.
He. Ne iş yaparsın?
Kayarım efendim.
Affedersin ha. Ağzını açar açmaz koy teşhisi.
Efendim ne koydunuz? Nereye koydunuz? Neden koydunuz? Yani neyi koyuyorsunuz?
Adam beni delirtme. Arhaya kalmamış ki herifte. Bir de soruyorsun he.
Ne dedim ki beyefendi?
Ya ben sana ne iş yaparsın diye sorduğumda sen bana ne cevap verdiğini biliyor musun?
Biliyorum tabi.
Ne cevap verdin?
Kayarım dedim.
Oha çüş.
Bunun alın damarı çatlamış. Ne denir şimdi buna?
Oha çüş denir.
Haklısın. Haklısın ama benim ağzıma yakışmıyor dedi. Demek kayarsın. Nerede kayıyor?
Dağda, bayırda, yamaçta, müsait olan her yerde kayarım.
Ya bu millete Türkçeyi kim unutturdu bilmiyorum ama bu millet kesinlikle dilini bilmiyor. Demek dağda kayarsın. Temiz havada daha mı iyi oluyor?
Gayet tabii. Bir kere insan temiz havada tık nefes olmaz. Ciğerler oksijenle dolar. Kan devranı hızlanır, beden gücü artar. Böyle olunca da temiz hava önemli oluyor tabii.
Demek temiz havada daha güçlü oluyor. Tık nefes de olmuyorsun. Aa! Yaz kızım, gelen adamın alın damarı çatlak olduğundan. Dur dur. Açık havada dağda koyuyorum demiştin değil mi?
Evet.
Nasıl kayıyor?
Sikilerimle.
Oha iki defa çüş.
Ya kardeşim, tamam ya anlaşılmıştır. Bu herif hem ahlaksız hem de yüzsüzler kralı.
Sizi şiddetle kınıyorum beyefendi.
Allah Allah, nedenmiş o?
Bana böyle bir teşhis koyamazsınız da ondan.
Yok ya, ben koyarım arkadaş.
Nasıl koyuyorsunuz? Hem ne hakla koyuyorsunuz?
Ne diyeceğiz bu pişkinliğe?
Oha deyin, çüş deyin, çüş kere çüş deyin. Bakın her şeye rağmen bu muhabbet hoşuma gidiyor.
Hoşuna mı gidiyor? Ya sen de mi aklımı uçurtacaksın şaşkın ördek?
Sorumu yanıtlamadınız.
Sorun neydi?
Nasıl koyuyorsunuz?
Onu baş başa kaldığım bir anlatırım. Satır satır ezberletirim Allah canımı alsın he. Verdiğim cevabı da bir daha hayat boyu duymak istemezsin. Yaz kızım, şeylerinin yardımıyla açık havayı tercih edip dağda, bayırda kayan... Bir dakika, bir dakika ya. Ne demek ya şeylerinin yardımıyla? Kaç tane şeyin var ki senin?
Neyim efendim?
Ben diyemem onu. Senin kadar ahlaksız olamam ben. Ulan neyinle kayıyordun?
Sikilerim mi efendim?
Ya onu soruyorum işte. Kaç tane alıyor ben?
İki.
Oha üç defa çüş.
Birini bir elimle, birini diğer elimle yaparak teklerim.
Oha ki oha bin kere çüş yani.
Ya size bir Allah'ın kulu çıkıp da ahlak denen şeyden söz etmedi mi? Terbiye diye kurallar zinciri vardır kardeşim. Hiç kimse çıkıp anlatmadı bugüne kadar.
Kaybakla, sikilerimle bu söylediklerinizin ne alakası var anlayamadım.
Sen var ya sen, gördüğümden de iğrenç birisin. Senin ağır hastalar bölümünde uzun süre tedaviye ihtiyacın var.
Bana bunu layık göremezsiniz. Çünkü ben şu anda aktif görevde olan bir hocayım. Üstelik milliyim.
Vay anasını.
Demek milli kayıcısı. Lan bu işin millisinden oluyormuş ya.
Olmaz mı? En iyilerdir milliler.
Aklımı yiyorum. Kafamı...
Sakin olun lütfen. Size de kayma dersleri verebilirim.
Gözü dönmüş bu. Yaz kızım. Dağda, bayırda, yamaçta ve de temiz havada. İki şeyin yardımıyla. Aç parantez, bu bir hilkat garibesidir. Biyolojik yapısı tam teşekküllü bir hastanede incelenmelidir. Kapa parantezini. Nerede kalmıştı?
Dağda, bayırda, yamaçta, temiz havada iki şeyin yardımıyla.
Ayrıca milli olduğunu ve kayma dersleri verdiğini iddia eden bu densizin Rum ve Sinan Sıhkı Hastanesi'nde zincire vurularak her yarım saatte bir birer kalın meşe odunu ile dövülüp yola sokulmasını... Gerisini sen tamamla kızım. Bu işin millisi mi olurmuş lan? Defol gözüm görmesin seni.
Önce ahlak muayenesi yapın bu densizi. Sonra diğerlerinin yanına koyun. Sizi şöyle alayım milli kayıcı Oha Çüş Bey.
Ah devada 12 devada.
Oha demeden 22 deveden. Sıradakini alayım mı?
Ahlaklıysa gelsin.